İcadı ne İslam icadı. Bu da Amerikan icadı.
İcadı efendim.
Yani onu da burada altını çizerek tekrar belki belirtmekte fayda var.
Tabii ki. Bir de Atatürk'ümüzün dedi ki her konuda bir buyruğu, bir nasihati, uyarısı var. Ne diyor? Başka milletlerin nasihatlarıyla bir milletin yükseldiği nerede görülmüş diyor.
Zehir,
Başkası bizim iyiliğimiz için bir şey önerir mi?
ha bu zehirdir diyor ve hakikaten bugün Türkiye'ye bu zehir çok ciddi biçimde zerk edilmekte.
Zehir. Evet. Evet. Hocam vaktimiz var mı? Şu.
Ee, aslında çok, yani beş dakikalık vaktimiz kaldı.
Tamam.
Ben ona göre siz en önemli gördüğünüz konuları aslında ele alırsanız.
Tamam. Ee, her yönüyle İnsan Atatürk diye İlknur Güntürk'ün Kalıpçı'nın bir kitabı vardı. Oradan aldığım bir şeyi okumak istiyorum. Ben buna başlık olarak da Okyanus Ötesinden gelen mektup demiştim. Şimdi evet. Malum Okyanus Ötesinden başka şeyler geliyor. Ee, ölülere oy kullandırıyorlar filan. Amerikan Kilisesi'nde görevli bir rahip bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk'e aşağıdaki mektubu yazıyor. Efendim Hazretleri, bendeniz bir Amerikalı rahibim. Zat halinize mektup yazmak cüretkarlığında bulunduğumdan dolayı affımı rica ederim. Size yazmak gereğini duyuran nedenin bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de İtilaf Devletleri'ni yendiğinizden ve bin dokuz yüz yirmi ikide köylü ve kadından oluşan ordunuzla düşmanları kovduğunuzdan beri Türkiye'de muhteşem bir ilerleme vücuda getirmiş olmanız ve o zamandan bu yana Osmanlı tarihinde ilk kez olarak on iki yıllık bir süre içinde milletinizi harpten uzak bulundurmuş olmanızdır. Bakın o Çanakkale'den bahsediyor.
Evet.
Bugünkü hainler de onu Çanakkale'de unutturmaya, silmeye çalışıyorlar. Biz Amerikalılar için cehalet ve gericilik örtülerini yırtıp on dört milyon zihni tutsağı azat eden insansınız. Siz hamlelerinizle cinsi tutsaklığı kaldırıp kadınlara ekonomik hayatta fırsatlar bağışladınız. Kokmuş imparatorluğun harabe ve küllerinden yeni bir hükümet merkezi yarattınız. Lozan'daki büyük zaferinizle sultanların sattığı kapitülasyonları kaldırdınız. Okuma yazma bilmeyenlerin sayısını yüzde doksandan yüzde kırk ikiye indirdiniz. Takriben beş yüz Arap harfi kombinezonu yerine yirmi altı harfli Latin harflerini Türk milletine hediye ettiniz. Mahvolmuş demiryolu şebekesini ıslah ve ihya ettiniz. Kur'an'ı kendi dilinize çevirtip milletinize verdiniz. Amerika'da sizden Türkiye'nin Abraham Lincoln'ü ve Roosevelt'i diye söz ediliyor. Uzak bir ülkeden zathalleriniz için büyük övgüler var. Lincoln dağınık bir milleti yeniden yaratmıştı. Roosevelt ise gidilecek yolu gösterdi. İşte bu büyük icraatınızdan dolayıdır ki zat-ı yazıyorum. Diğer Hristiyan kiliselerinin şimdiye kadar papazları aracılığı ile size başvurup başvurmadıklarını bilmiyorum. Amerika'dan ilk istirhamda bulunan kilise bizimki ise bu şeref bizim için gerçekten büyüktür.
Paris House'umuza asılmak üzere imzalı bir fotoğrafınızı rica ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Roosevelt'in de bir fotoğrafına sahip bulunmaktayız. Bir de zat halilerinizin fotoğrafına nail olmayı fevkalade arzu ediyoruz. Bu şerefi bize bahşedeceğinizi ümit ederiz. Yani bu bugün Atatürk'e nankörlük edenler için ne kadar utanılacak bir şey. Bir Amerikalı rahip kilometrelerce, binlerce mil öteden böyle bir takdir sunuyor. Bizim bazılarının unuttuğu şeyleri bile burada belirtmiş.
Ve bu şu bakımdan da çok önemli. Hani bugün yine Atatürk dönemini kötülemek için kapalı bir sistem, dünyaya kendini kapatmış bir sistem filan deniyor. Bu sadece devletler arası ilişkilerde değil, halktan halka ilişkilerde de Türkiye'nin itibarının dünyada ne kadar yüksek olduğu ve bütün dünyayla son derece sağlıklı, karşılıklı yarar temelinde ilişkiler kurmuş olduğu, bugün bile hala bunun örnek alınması gerektiğinin çok güzel bir örneği.
Tabii. Tabii efendim. Savaştığı ülkenin başbakanı Venizelos Nobel Barış adın ödülüne aday gösteriyor yani.
Evet, evet,
Bundan büyük mazhariyet olur mu? En büyük savaşçı komutan ama en büyük barışçı insan.
evet
Mecbur kalmadıkça savaş bir cinayettir diyebilecek kadar.
diyebileceğim. E, maalesef bu tatlı söyleşide, hoş söyleşide sürenin sonuna geldik.
Peki.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz aslında bu Avrasya Seçeneği programında tabii Avrasya Seçeneği sadece bir coğrafya değil, Atatürk devriminin ve Atatürk devrimi temelinde milli devletimizin yaşayabileceği coğrafya.
Evet.
O bakımdan bu tabii son derece önemli ve anlamlı bu programa katkıda bulundu.
Çok.
Aslında programımızı şöyle kapatsak en uygunu olacak herhalde. Bugün Türk Silahlı Kuvvetlerine ve özellikle Deniz Kuvvetlerine bunlara karşı yöneltilen suçlama ve senaryolar aslında hakikaten hangi terimlerle ifade edileceği terimini bulamam, utanmazca, yani ahlaksızca bir takım şeylerle e, saldırılıyor. E, çünkü bir senar, bu senaryoların hiçbiri tutmuyor. Bir senaryo bittiği, çöktüğü zaman daha da şiddetlisi, onun yerine daha da ahlaksızcası, daha da utanmazcası, daha da yalanlara çok daha fazla dayalı olanı getiriliyor. Onun için bu tartışmanın, bu güzel söyleşimizin sonucunda programımızı kapatırken Sebahattin Önkibar'ın Türk Silahlı Kuvvetlerine casusluk ve fuhuş operasyonu ile ilgili yazısını vererek kapatırsak herhalde son yerinde ve anlamlı olacak.
Tabii ki.
Çok sağ olun Sayın Çağın.
Sağ olun. Son söz şunu söyleyeyim hocam. Ne yaparlarsa yapsınlar, Ne silahlı kuvvetleri ne deniz kuvvetlerini bozabilirler, yıpratabilirler ama üzerler. Çünkü deniz kuvvetlerinin, askerin utanma duygusu vardır.
Evet.
Böyle deniz kuvvetlerinde fuhuş operasyonu, casusluk operasyonu gibi ahlaksızca başlıklar bizi sadece silahlı kuvvetleri değil millet olarak da bizi rahatsız eder.
Evet.
Bu çamurları atanlar tabii bu vatanın ekmeğini yiyen bu nankörler elbet tarihin çöplüğüne gideceklerdir.
Zaten milleti çökertmeye yönelik bütün bunlar. Evet.
Tarihte böyle zulmedip de kalmış hiçbir yönetim, hiçbir grup, güruh yok.
Hiç kimse yoktu. Yok. Oldu.
Bunlar da gidecek.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Ee, önümüzdeki hafta yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.
Dehşet içindeyim. Günlerdir televizyonlar ve gazetelerde aynı haber var. Manşetler aynı şeyi duyuruyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve onun kalbi Genelkurmay'da fuhuş operasyonları yapılıyormuş. Sanki bin yıllık bir cihan ordusunun karargahından değil de adını buraya yazmayı zül addettiğim bir mekandan söz ediyorlar. Yok, bu asimetrik bir hareket falan değil. Çok ötesi bir şey. Bu açık bir aşağılama ve hatta imha operasyonudur ki, emin olunuz böyle bir şeyi Cihan Savaşı sürecinde düşmanımız olan İngiliz Propaganda Başkanlığı bile yapmamıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kalbi olan Elektronik Sistemler Komutanlığı'nda fahişe aramak nasıl bir şeydir kamuoyuna anlatılmalıdır. Diyecekler ki soruşturma fuhuşla başladı, sonra casus avına dönüştü. İyi de o zaman bu fuhuş nitelemesi niçin? Olay gerçekten casus avına dönüştürüldüyse bu iş neden aleni yapılıyor? Benim bildiğim casuslar gizli avlanır. Nereden bakılırsa bakılsın tam bir vahamet var ortada. Ve heyhat bu rezil tabloya anayasaya göre başkomutan olan Cumhurbaşkanı suskun, yani seyrediyor. Keza Başbakan suskun, Milli Savunma Bakanı suskun ama en önemlisi Genelkurmay Başkanı suskun. Sakın Koşaner Paşa susmasın da ne yapsın demeyin. Eğer böyle bir rezilliğe de bir şey diyemiyor ya da yapamıyorsa o zaman o makamda oturmasının ne anlamı var? Genelkurmay'ın en hassas merkezinde fuhuş operasyonuymuş. Bu bir zillettir beyler. Hiçbir şey yapamıyorsanız istifa edip bu durumu protesto ediniz. Koca Genelkurmay'da bir Hanefi avcı yok mudur? Yaşananların perde gerisini bütün çıplaklığıyla haykıracak bir Mustafa Kemal askeri yok mudur? Hem kendini koruyamayan Türk Silahlı Kuvvetleri, sorarım size, bu haliyle milleti koruyabilir mi? Koşaner Paşa üç yıl önce Esenboğa Havalimanı'nda olan bir olay hakkında açıklamalar yaptıracağına bugün olanları açıklasın.
Sakın yanlış anlaşılmasın. Feveranımız yanlışların ya da suçluların üzerine gidilmesine değil, Türk Silahlı Kuvvetleri gibi bir kurum karargahının fuhuş merkezi gibi sunulmasınadır. Suskunluk bir şeyi netleştirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri artık sindirilmenin ötesi bir konumdadır. Bülent Arınç haklıdır. İyi ki bu komutanlarla savaşa girmiyoruz.
on yıldır yayındayız.
Ulusal Kanal, Türkiye'nin ulusal bağımsızlığını ve ulusal egemenliğini savunduğu için, Cumhuriyetimize sahip olduğu için, vatanımızın birliğini, halkımızın beraberliğini savunduğu için, Cumhuriyet'in temel niteliklerini, kuruluş felsefesini savunduğu için, yargı bağımsızlığını savunduğu için, demokrasiyi savunduğu için, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sahip çıkarak ordunun onurunu, şehitlerin ve gazilerin onurunu, kahramanlıklarını e, sahiplendiği için, e, Kemalizme ve Atatürk devrimlerine sahip ol, sahip olduğu için e, Ulusal Kanal öncüsü oluyorum. Bunu bir mutluluk ve onur kabul ediyorum. Evet, tüm vatandaşlarımıza da öneriyorum. Ulusal Kanal izleyicilerine şunu söylüyorum. Çocuklarınızın geleceğini, torunlarınızın geleceğini düşünüyorsanız, vatanınızın geleceğini düşünüyorsanız gelin ulusal gönüllüsü olun. Siz de bu mutluluğu ve onuru tadın.
Ulusal gönüllüsü ol. Daha güçlü ulusal kanal için senin de katkın olsun.